Arkadaşlar ben Deniz Şahane Oyuncu 123 kısaca oyuncu 123 hepiniz biliyorsunuz ki gerçek adım İbrahim Göksel Yaşır. Bugün sizinle Küçük Çocuklar serisi diye bir seri başlatıyorum. Biliyorsunuz ki benim kardeşim dahil Küçük Çocuklar Savaşan Oyuncakları adında videolar izliyorlar. Biz de online onun tarzında şeyler yapacağız. Bu tabii ki oyuncak savaştıracağız anlamında değil. Biz böyle gördüğünüz gibi elimdeki PTT aylık dergisinden yapacağız. Biz- ya- Bugün havamız yeni yıldan iki hafta sonra.
İbo bir şey söyleyebilir miyim?
Evet.
Arkadaşlar biliyor musunuz biz bugün Kartepe'ye gidiyoruz. Siz Kartepe'ye biliyorsanız kardeşliğinizi anlatın.
Evet. Arkadaşlar bugün ocağın 17'si yeni 2021 sizi koronalı, kar yağan, aslında arka plan güzel görünüyor ama korona biraz kötü haber. Onun için özür dilerim. Bu neyse bugün gördüğünüz gibi PTT kargosundan Bilim Çocuk dergisi açılışı yapacağız. Önceden açmıştım. Biraz daha güç alalım. Evet dergimiz. Oo bu kadar kalın değildi normalde. Çıkmış. Sığmamış.
Ay, dur yardım edeyim.
Çıkaramadık ya ama bir türlü.
Şurada da.
Tamam, tamam.
Bu kadar ağırlığını.
Derginin aslı çıktı. Bilim Çocuk. Bu ne?
Şimdi buraya verelim.
Bu ne Göktuğ? Herhalde şapka gibi bir şey. Ters mi taktım?
Ders ders.
Evet. Evet bunu sonra söyleriz bilebilirsek. Evet dergimiz bu.
Arkadaşlar aşağı bakın görüyor musunuz?
Görüyorsunuz. Evet hemen bunu açalım.
Yaşasın! Yaşasın!
Bir aydır bu anı bekliyorum. Bu yüzden çok heyecanlıyım. Bunlar ne?
Çünkü bu dergiyi buldum. Benim meraklı minik dergim geldi. Babanın benim teknik dergisi geldi.
Rengarenk kağıtlar. Bak.
Şimdi de bunun dergisi geldi.
Burada etkinlik kağıtları var. Normalde hayvan cinslerini belirten kağıtları olurdu. Onlar daha sık görülüyor. Spor kartları daha sık görülüyor. Burada bir oyunumuz var.
Hmm, ben şöyle bakayım.
Bilim Çocuk dünyadaki sıralamada en iyi olan der, dergilerden biri. Lütfen kamerayı yere tutma baba. Evet bu asıl dergimiz. Ondan sonra bakacağız. Evet bakalım burada epey oyun var. Bunlar ne?
Benim meraklı minik dergileri Da dergilerimi de göstereyim.
Hiçbir şey anlamadım. Evet bu da bunların kabı.
Ay etkinliklere bak bu.
Evet bu da bizden bizden gelenler diye bir şeymiş. Bunu biz yapıp gönderiyoruz herhalde. Bu ne? Burada da güzel geometrik şekillerle ilgili geometrik şekil miydi onun adı yahu? İlgili bir şey var. Burada da gördüğünüz gibi çikolatalar var. Hiçbir şey anlamadım.
Bir size. Am nam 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 nam.
Burada yapılacak etkinlikler var.
Adayım nam nam.
Oku sırasıyla istersen.
Aha bu bu bu
Bunlar yapılacak etkinlik.
Bak şurada yazıyor bak.
bu bir bu bir labirent.
Evet. Labirente benzemiyor aslında.
Şuradan.
Bir, bir kartı alacağız buradan böyle geçeceğiz.
Şimdi okumayacağım. Evet arkadaşlar burada da böyle bir şey var yön kartlarıymış.
Ben
Bakalım şimdi bunlar Gökçeler gezme. Evet bunlarla nasıl bir oyun oynanıyor bunu yazmıyor.
Oo.
Bu neymiş bakalım.
Arkadaşlar, arkadaşlar beni seviyorsanız hadi bir dergiye göz atalım. Ben göz açacağım dergiyi bak.
Evet Göktuğ da dergiye bakıyor ters tutuyorsun Göktuğ.
Ay arkadaşlar.
Evet.